Yolunuz açık olsun. Bize bir ihtiyaç olursa biz zaten buradayız.
Hayırlısı olsun inşallah. Eminim çok güzel şeyler olacak.
Merhabalar.
Çok güzel yerde yaşıyorsunuz.
Öze dönüş yani şimdi aslında global olarak bir öze dönüş var. Hem insanların kişisel olarak hem şeyinde.
Kuvvetli bir alkış yapıyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. on üçüncü başkanlarımıza hoş geldiniz ve hayırlı olsun diyoruz. Kocaman bir alkış. Çok değerli şeflerimiz bizlerle beraber. Öncelikle Ayşe
Bugün e, konseptimiz Şevketi Bostan. Şevketi Bostan'la ilgili e, iki tane bir tepsi yapacağız. Ekmek gibi e, hamurlu bir Şevketi Bostan.
Hem bir yandan özümüze döneceğiz, hem bir yandan da... Şimdi ilk önce börek yapmıyoruz galiba. Önce salata mı yapıyoruz?
Böreği bir fırına atalım dedik.
Tamam, önce börek.
Ondan sonra da salataları şey yapalım.
Tamam, şimdi peynirimizi de koymaya devam ediyoruz, doğru mu?
Evet, evet, aynen.
Peki. Evet, şu anda yine ayarlamamız yapılıyor.
Şimdi unu koyuyorum. Ben bu kap ölçüsünü çok seviyorum ama bardak ölçüsüyle de olabilir. Her hepsi oluyor, evet.
Onu bir daha görelim. Evet, on üçüncü Alaçatı Ot Festivali.
Heyecanlandım.
<laughs>
Çok sevindim, çok memnun oldum.
Evet, başkanlarımıza çok...
Ee,
Şimdi zeytinyağlı sakızlı bir...
Geldiniz, hoş geldiniz. Sizleri görmek ne kadar güzel. İyi misiniz? İyiyim. Hepiniz hoş geldiniz. Canım kadınlar. Hadi bakalım, güzel bir sezon olsun. İnşallah.
Cemil Tugay Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz diyoruz. Değerli başkanlarımız.
Beni de götür. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao, beni de götür. Dağlarınıza dayanamam tutsak. Teşekkür ederim. Sağ olun. Her zaman aramızda her zaman. Çok güveniyorum. Altın güneş orası saçar. Bozulmalarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Merhabalar.
Emeklerinize sağlık. Emeklerinize
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, iyisiniz. Merhaba.
Bunların hepsi Çin'e.
Bu tarafa gelebilir misiniz? Okan, öbür tarafa. Okan. Hüseyin abi, öyle öyle geçeyim. Okan, Okan buradan gel.
Başkanım buradayım.
Buradayız efendim. Başkanım.
Öze dönüş temasıyla beraber hem ot kültürünü yaşatmak hem de aynı zamanda e, Alaçatı'nın güzelliklerini insanlara göstermek için çok güzel etkinlikler düzenlemiş bu sene Çeşme Belediye'miz, Sayın Başkanımız Lal Denizli ve arkadaşları. Kutluyorum kendilerini. Ben bugün ilk gün burada e, bulunmak istedim. Sonraki günlerde fırsatımız oldukça geleceğiz. E, şimdiden kalabalık olduğunu görüyorum. Çok güzel bir ortam olduğunu görüyorum. E, İnşallah gelen herkes çok keyifli, güzel vakit geçirir. Bu sene kalitesinin daha da arttığını görüyorum. Önümüzdeki yıllarda da gelişerek devam edecek. Biz de elimizden geldiğince katkı vereceğiz.
Otellerimiz dokuz günlük bayram tatili sonrası olmasına rağmen doluluklardan memnun. Bu sene ilk defa daha önceki yıllarda yapılmayan farklı etkinlik alanları kurduk. Çocuklara, gençlere, kadınlara özel etkinliklerimiz var. Sokak sanatçılarımız olacak, sanat sokağımız olacak, edebiyat ve çeşitli söyleşilerimiz olacak ziraat ve tarım üzerine. Bu nedenle heyecanlıyız. Bütün misafirlerimizin çok keyifli bir dört gün geçirmesini temenni ediyoruz.